Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ikinci videosundayız. Bugünkü menümüzde tavada kaşarlı mantar yapacağız. Malzemelerimiz mantar, kaşar, tereyağı, tuz, pul biber. Şimdi yapmaya geçelim. Şimdi besmele çekerek yemeğimize başlayalım. Yemeğimiz bereketlensin. Öncelikle biraz tereyağı alıyoruz. Şimdi tereyağımız eriyene kadar ısıtalım. Şimdi tereyağımız eridi. Şimdi sırada mantarlarımızı ekleyelim. Mantarlarımızı karıştırmaya başlayalım. Mantarımız iyice kavrulduktan sonra hiçbir yere boşluk kalmayacak şekilde kaşarlarımızı döküyoruz. Kaşarlarımızı erimeye bırakalım. Kaşarlarımız eridikten sonra üzerine de biraz pul biber atıyoruz. Tavada kaşarlı mantarımız hazır. Hepimize afiyet olsun.